KOVANCILAR Belediyesi Tekstilkent Atölyesi'nin yer teslim protokolü imzalandı. 2500 metrekare alan üzerine inşa edilen ve 250 kişinin istihdam edileceği KOVANCILAR Belediyesi Tekstilkent Atölyesi'nin yer teslim protokolü imzalandı. Protokol Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar ve genç iş insanı Mehmet Erginöz arasında imzalandı. Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar, projenin ilçeye ciddi bir katkı sağlayacağını söyledi.
Bilim Sanayi Bakanlığı ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın destekleri ve belediyemizin öz kaynaklarıyla Genç Girişimci Projesi kapsamında yapmış olduğumuz 2500 metrekare tekstil fabrikamızın imalatını yapacak firmayla sözleşmemizi imzalamış durumdayız. Girişimcimiz takım elbise imalatı yapan memleketimizin öz evladı. Burada da 2 yıl içerisinde 250 kişi civarında işsizimize ekmek verecek bir iş adamımız. Kendisini öncelikle tebrik ediyorum. Girişimcimiz de faaliyetini gösterip yurt içinde yurt dışında ihracatını yapıp hem Kovancılar'ın ismini duyuracak hem de fakir ihtiyaç sahibi genç insanlarımıza bir aş ekmek bulmuş olacak. Memleketimize hayırlı olsun.
Genç iş insanı Mehmet Erginöz de yaptıkları protokolle 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren çalışmalara başlayacaklarını belirtti.
Burada ürettiğimiz takım elbiseleri Amerika başta olmak üzere Fransa, Rusya, Gana gibi ülkelere inşallah ilçemizden direkt ihracat yapacağız. Burada belediye başkanımızın da desteğiyle inşallah burada bunu sağlayacağız. Bizim buradaki amacımız hem ilçemizde istihdamı arttırmak hem de gerçekten bu yapılabilir işi Kovancılar'a taşıyıp, yani ilçemize taşıp bunu burada sağlamaktır.